Sevgili arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam edersek altıncı sorudayız. Bakın altıncı soruda bize demiş ki bir Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni on birinci sınıf öğrencilerinin Türkçe yazılı anlatım becerini ölçmek üzere bir konuda kompozisyon yazmalarını istemiştir. Kompozisyonları anlatım birliği, cümle bağlantıları, mesaj, paragraf planı ve yapısı ile ilgili dil bilgisi bakımından değerlendirmiştir. Buraya kadar bize bir şey sormamış, bir hikaye anlatmış. Bir edebiyat öğretmeni on birinci sınıf öğrencilerine Türkçe yazı anlatım becerisiyle ilgili bir kompozisyon sınavı yapacakmış. Bak soru köküne geldiğinde diyor ki öğrencilerine senin anahtar kelimen mümkün olan en detaylı geri bildirimi vermek isteyen öğretmenin aşağıdaki puanlama araçlarından hangisini? Bak burada bize öyle bir puanlama aracı bul diyor ki çocuklara en detaylı bilgiyi versin. Sakın unutma, bizler ölçme araçlarına puanlama yaparken analitik rubrikleri kullanabiliriz. Bütüncül, diğer adıyla holistik rubrikleri kullanabiliriz. Derecelendirme ölçeklerini kullanabiliriz. Kontrol listelerini kullanabiliriz. Ama öz değerlendirme formu demek kişilerin kendi çalışmalarını değerlendirmesi demektir. Önce bunu eleyeyim. Arkadaşlar, öz değerlendirme adı üstünde bireyin kendi çalışmalarını değerlendirmesidir. Burada kişi kendi çalışmasına öz değerlendirme formu üzerinden bir puanlama yapar. Ama unutmayın, öz değerlendirmede amaç çocuklara hiçbir şekilde puan verdirmek değildir. Evet, çocuk orada kendini puanlar ama şu orada temel amaç puanlama değildir. Niye puan verdirilir? Çünkü sen çocuğa bir rüşvet vermezsen çocuk işi ciddiye almaz, o işe ciddi gözle bakmayacaktır. Peki hocam amaç nedir dersen sakın unutma. Öz değerlendirme yaptırmaktaki temel amaç çocuk kendi güçlü ve zayıf yanlarını görsün. Bu sayede çocuk kendini tanısın isteriz. Öz değerlendirme niye yaptırılır? Bir öğretmen sık sık her yaptırdığı çalışmadan sonra çocuğa öz değerlendirme yaptırırsa çocuk zamanla güçlü ve zayıf yanlarını görmeye başlar. Kendini tanımaya başlar. Kendini tanıyan çocuk da zamanla kendisi konusunda farkındalığı olduğu için metabilişsel düşünmeyi öğrenir. Yani öğrenmeyi öğrenir, düşünmeyi öğrenir, kendisinin nasıl daha iyi bir ürün çıkartacağını, yani nasıl daha iyi öğreneceğini öğrenir. O yüzden cevap öz değerlendirme olamaz. Öğretmen öğrencilerine bir dönüt verecekse, en detaylı dönütü de puanlama yapacaksa formu çocuğa puanlatmaz. Kendisinin puanlaması gereken bir araç vardır. Şimdi E ile başladık, D'den devam edelim. Arkadaşlar, kontrol listeleri basit araçlardır. Eğer bir öğretmen ya da bir uzman herhangi bir performansı takip ederken O performansta yer alan davranışların sadece ama sadece varlığını ya da yokluğunu merak ediyorsa orada arkadaşlarım kontrol listesi kullanılır. Kontrol listesinin diğer adı var yok listesidir. Sadece kişiye takip ettiği performansta adayın yapması gereken davranışları yapıyor mu yapmıyor mu? Bunun hakkında bilgi sağlar ama hiçbir şekilde kontrol listeleri bize bir davranışın düzeyi hakkında bilgi sağlamaz. Yani bu ne demektir? Kontrol listesine baktığında aday o davranışı iyi mi yapmış, orta düzey mi yapıyor, kötü mü yapıyor? Bu bilgiye ulaşamazsın. Sadece aday o davranışı yaptı mı, yapmadı mı? Bu bilgiye ulaşırsın. O yüzden kontrol listesi sana detaylı bir, ayrıntılı bir bilgi vermeyecektir. Sadece bunu yaptı, yapmadı bilgisini verecektir. Zaten sorularda şimdiden alışın. Sorularda da gördüğünüzde şaşırmayın. Kontrol listelerinin görseli aynen şu şekildedir. Bir tarafta adayın o performansı yaparken yapması gereken davranışlar yazar. Diğer tarafta ise o adayı takip eden uzmanın işaretleme yapacağı evet hayır sütunu vardır. Bunu kullanan bir uzman sadece şunu görür. Davranışı yaptı ya da yapmadı, yaptı ya da yapmadı şeklinde bir dereceleme yapabilir. Sakın bunu aklından çıkarma. Cevap kontrol listesi o yüzden olamaz. Kontrol listeleri davranışların varlığını ve yokluğunu gösteren, davranışın düzeyi hakkında bilgi vermeyen, bir kişi o performanstaki davranışı yapıyor mu yapmıyor mu merak edilen durumlarda kullanılan bir araçtır. Sonra geldik C'ye. Derecelendirme ölçeği. Arkadaşlarım derecelendirme ölçeği kontrol listesinin biraz daha aslında biraz daha nedir? Gelişmiş halidir. Dereceleme ölçeğinde mantık şöyle çalışır. Eğer okuduğumuz bir örnekte bir uzman bir performansı takip ederken o performansta yapılması gereken davranışların düzeyini merak ediyorsa, yani senin anlayacağın tabirle kişi o davranışı iyi mi yaptı, orta düzey mi yaptı, kötü mü yaptı, bunu merak ediyorsa kullandığımız araç derecelendirme ölçeğidir. Derecelendirme ölçeği kontrol listelerinin gelişmiş halidir. Az önce söyledim ya, kontrol listesi sadece varlık yokluk bilgisi verirken davranışın düzeyini vermezdi. Bir tarafta davranışlar, diğer tarafta evet hayır yazardı. Ama bu bir de davranışın kişiye düzeyi hakkında bilgi verir. Yani buna baktığında aday o davranışı iyi mi yapmış, kötü mü yapmış ya da baktığınızda orta düzeyde mi yapmış, bunu görebilirsiniz. O yüzden derecelendirme ölçeklerinin görselleri karşına şöyle çıkar. Yine kontrol listelerinde olduğu gibi bir tarafta adayın yapması gereken o performanstaki davranışlar yazar. Diğer tarafta ise o davranışları derecelemek için adı üstünde Derecelendirme ölçeği olduğu için. Ya nitel veriler vardır. Mesela ara ara, sık sık, bazen, kısmen ve benzeri ya da iyi, çok iyi, çok kötü işte ve benzeri, berbat şeklinde ya nitel veriler vardır. Bir de bunların altında sıfır, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde numaralandırma vardır. Yani burada sen buna baktığında aday o davranışı iyi mi yapmış, kötü mü yapmış? Bunun hakkında bilgi sağlarsın. Dediğim gibi kontrol listelerinin gelişmiş halidir. Kontrol listeleri sadece varlık yokluk bilgisi verirken bu da ayrıca kişinin o davranış halinde derecelendirmesini yapar. Ara ara, sık sık, bazen gibi görebileceğin gibi. İyi, kötü, orta, çok iyi, çok kötü görebileceğin gibi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bir dereceleme de görebilirsin. Cevap bu da olamaz. Çünkü burada öğretmen çocuklara detaylı bir geri bildirim vermek istiyor. Peki bütüncül rubrik ne? Arkadaşlar bütüncül rubriğin diğer adı holistik rubriktir. Holistik rubrik, rubrik türlerinden biridir. Mantık şudur. Okuduğun bir hikayede bir öğretmen eğer ben genel adımlara önem veririm diyorsa, benim için ayrıntılar yerine genel adımlar önemlidir diyorsa, ama en önemli şey oluşturulan bütündür. Ayrıntılara bakmaktan ziyade oluşturulan bütüne önem veririm diyen bir kişi varsa o kişi kesinlikle holistik rubriği kullanır. Holistik rubrikleri kullandığınızda ayrıntıları önemsemezsiniz. Genel adımlara bakarsınız. Orada oluşturulan bütüne daha çok puan verilir. Bu puanlama yaparken genele önem veren, genele bakan kişilerin kullandığı puanlamadır. Cevap bu da bu olmaz. Çünkü en detaylı görüntü vereceğiz. Ama analitik rubrikte ise mantık şudur. Okuduğun bir hikayede bir öğretmen diyorsa ki ben ayrıntılara önem veririm diyorsa, bir öğretmen diyorsa ki ben bu performanstaki her bir adımı ayrı ayrı puanlayacağım, ona göre de size böyle dönüt vereceğim diyorsa, orada cevap kesinlikle analitik rubriktir. Bu soruda da öğretmen kompozisyon yazdırdıktan sonra tek tek anlatım birliği, cümle bağlantıları, mesaj, paragraf planı yapısıyla ilgili çocuklara en detaylı dönütü vermek istiyorsa analitik rubriği kullanır. Analitik rubrikte her bir adım ayrı ayrı puanlanır. Her bir adım didik didik edilir. Öğretmen orada ayrıntılara önem veriyordur. O yüzden cevap analitik rubrik olacaktır. Böylelikle aslında biz bir sürü puanlama aracını görmüş olduk. Sen artık öğrendin ki kontrol listesi var yok listesidir. Sadece davranışların varlığı yokluğu görülür. Öz değerlendirme formu bireyin kendini tanıması için yapılan bir araçtır. Derecelendirme ölçeği davranışların düzeyini görmek için yapılır. Holistik rubrik genel adımlara verildiğinde, oluşturan bütün önem verildiğinde kullanılır. Analitik rubrik ayrıntılara bakıldığında kullanılır. Burada da bunu gördük ama bak bunu şimdi destekler nitelikte sevgili arkadaşlar bir soru göreceğiz. Mesela şu an gördüğümüz soruda bize bir tane dikkat ederseniz tablo vermiş. Ve bu tabloda dikkat ederseniz arkadaşlar ne demiş? Meltem öğretmen, Meltem öğretmen bir sınıf çalışmasında öğrencilerden aşağıdaki formu kullanarak birbirlerini değerlendirmelerini istemiş. Aslında anahtarlardan biri geldi. Eğer bir öğretmen çocukların birbirlerini değerlendirme istiyorsa adı üstünde orada öğretmen akran değerlendirme yaptıracaktır. Bak az önce öz değerlendirmede ne dedim size? Çocuklar kendi çalışmalarını değerlendirir. Sen öz değerlendirme yaparsan çocuk kendi güçlü ve zayıf yanlarını görür demiştim. Böylelikle çocuk metabilişsel düşünmeyi öğrenirdi. Ama akran değerlendirmede çocuklar birbirlerinin çalışmalarını değerlendirir. Orada amaç şudur. Sen sıkça çocuklara birbirlerinin çalışmalarını profesyonel anlamda yap değerlendirtirsen çocuklarda bizim toplumumuzda pek de bulunmayan olumlu ve yapıcı eleştiri kültürü oluşmaya başlar. Yani olumlu eleştiri yapmayı öğrenir, yapıcı eleştiriyi öğrenir. Aynı zamanda çocuk eleştirinin bir hak olduğunu, yani kendinin eleştiri yapabileceği gibi aynı zamanda kendinin de eleştirilebileceğini öğrenir. Yani eleştiriye açık, hoşgörülü bireyler yetiştirirsin. Özetle sen bunu yaptığında çocuklarda olumlu ve yapıcı eleştiride bulunma becerisi geliştirdiği için, eleştiriye açık, hoşgörülü bireyler yetiştiği için aslında o çocuklarda ne gelişmeye başlar biliyor musun? Demokrasi bilinci gelişir. Akran değerlendirme cevaplardan biridir. Bak cevap ya A'dır ya da sevgili arkadaşım nedir? B'dir. Çünkü burada öğretmen birbirlerinin değerlendirmelerini istemiş. Peki A ve B'de ne var? Biri kontrol listesi, biri derecelendirme ölçeği. Az önce anlattım size, az önceki soruyu destekler dedim. Kontrol listesi neydi? Bir performansı takip ederken adayın yapması gereken davranışların sadece varlığını yokluğunu gösterirdi. Bir tarafta evet, bir tarafta hayır yazardı. Zaten az önceden görselini hatırlarsan mantığı şuydu. Bir tarafta davranışlar, diğer tarafta evet ve hayır yazıyorsa onun adı kontrol listesidir. Sadece davranışların varlığını ve yokluğunu gösterebilirdi ama hiçbir şekilde davranışların bize sevgili arkadaşlar düzey hakkında bilgi sağlar mıydı? Kesinlikle sağlamazdı. E sen bu tabloya baktığında evet bir tarafta ölçütler, davranışlar yazıyor.
Düşüncelerini net bir şekilde ifade etti. Arkadaşlarının yorumlarını saygılı bir biçimde dinledi. Katılmadığı fikirleri saygılı biçimde belirtti. Uygun ses tonu kullandı diye davranışlar var. Ama bir tarafta evet, bir tarafta hayır yok. Her zaman, bazen, hiçbir gibi sıfır, bir, iki şeklinde arkadaşlar bir puanlama var. Şurayı yanlış yazmışım. sıfır, bir, iki şeklinde puanlama var. Biz ne demiştik? Az önce gördük. Eğer bir tarafta davranışlar yazıyorsa, diğer tarafta ara ara, sık sık, bazen, katılıyorum, katılmıyorum, iyi, çok iyi, çok kötü ve benzeri ya da sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde davranışın düzeyi hakkında bilgi veren veriler varsa biz ona ne diyecektik arkadaşım? Derecelendirme ölçeği. Derecelendirme ölçeği kontrol listelerinin gelişmiş halidir. Kontrol listeleri sadece davranışların varlığını yokluğunu gösterir. Bir tarafta davranışlar, diğer tarafta evet hayır yazar. Ama bu tabloda bir tarafta davranışlar, diğer tarafta davranışların düzeyini, yapılma düzeylerini görebilmek için her zaman, bazen, hiçbir adı altında sıfır, bir, iki, üç dediği için baktığınızda bu derecelendirme ölçeğidir. Ama biz yine de şunları bir hatırlayalım. Hatırlarsan ilk soruda çözmüştüm. Portfolyo bir dosyaydı. Öğrencilerin bir yıl ya da bir yıl boyunca ya da bir dönem ya da bir yıl boyunca yaptığı tüm çalışmaları içeren bir dosyaydı. O yüzden diğer adına ne demiştik? İlk sorudan hatırla. Öğrenci ürün dosyası, öğrenci gelişim dosyası, öğrenci seçki dosyası demiştik. Temel amacı neydi? Öğrencilerin süreçteki gelişimini belgelerle izlemekti. Yani portfolyo bir dosyaydı. Bir nevi öğretmen çocuğa C V hazırlıyordu. Yıl ya da dönem boyunca çocuğun yaptığı çalışmalardan örnekler içeren. Az önce inceledik. Analitik rubrik neydi? Ayrıntılara önem veren öğretmenlerin kullandığı rubrikti. Eğer bir öğretmen ayrıntılara önem vereceğini, her bir adımı ayrı ayrı puanlayacağını anlatıyorsa aklına analitik rubrik gelirdi. Az önce gördük, öz değerlendirme. Çocuğun kendi çalışmalarını değerlendirmesiydi. Amaç not verdirtmek değildi. Az önce anlattım. Öz değerlendirme amaç çocuğun güçlü ve zayıf yanlarını görmesini sağlatmak, kendini tanıma sürecinde ona yardımcı olmaktı. Zaten çocuk zamanla kendini tanıdığında metabilişsel düşünürdü. Bütüncül rubrik az önce inceledik. Ayrıntılara değil de genele önem veren ya da oluşturulan bütüne önem veren öğretmenin kullandığı puanlama aracıydı. Portfolyoyu zaten az önce söyledim. Burada yapılandırılmış gridi görüyorsun. Sevgili arkadaşım, yapılandırılmış grid çoktan seçmeli testler ile eşleştirme testlerine alternatif olarak geliştirilmiş bir ölçme aracıdır. Mantığı şu şekildedir yapılandırılmış gridin. En azından ön bilgin olsun.
Öğretmenler yapılandırılmış gridde çocuklara sormak istedikleri soruları tek tek sorduktan sonra soruların altına ya da yukarısına, ismini buradan alır, dokuz, on iki, on altı kutucuktan oluşan ızgaraya benzeyen, ki yapılandırılmış gridin diğer adı ızgara metodudur. Öğretmen soruları yazdıktan sonra soruların altına ya da yukarısına dokuz, on iki ya da on altı kutucuk bırakır. Her bir kutucuğun bir numarası vardır. Çocuğa yönergede nasıl yapacağı anlatmıştır. Çocuktan beklenti şudur. Soruyu okuduktan sonra cevap hangi kutucuksa onun numarasını karşısına yazacaktır. O yüzden bu çoktan seçmeli testlerle eşleştirme testleri alternatif üretilmiştir. Ama faydası nedir biliyor musunuz? Buradaki kutucuklar bir nevi çocuklara sunulmuş olan birer seçenektir. Çocuklar bu seçenekler arasından seçim yaparken çoktan seçmeli testlerle eşleştirme testlerine göre avantajı şudur. Resimler konulabilir, görsel durumlar konulabilir, renkli durumlar konulabilir. Bu açıdan ilköğretim öğrencilerinin daha çok arkadaşlar ilgisini çeken bir araçtır. Soruda da bakarsın, sorular sorulmuşsa soruların yukarısına ya da aşağısına dokuz, on iki, on altı kutucuktan oluşan seçenekler kutucukları bırakılmışsa, çocuk sorunun cevabını o kutucuklar arasından seçiyorsa, cevaplar da yazılı olabileceği gibi renkli, resimli ve görsel olursa onun adı yapılandırılmış griddir. Unutma, yapılandırılmış gridin çoktan seçmeli testlerle eşleştirme testine göre temel avantajı gördüğünde şaşırma sevgili arkadaşım, şans başarısı oldukça düşüktür. Bunu da böyle eklemiş olalım. Böylelikle aslında biz bugün ısrarlı akran nedir, öz nedir, derecelendirme nedir, kontrol listesi nedir? Bunu iyi şekilde incelemiş olduk. Geldik sekizinci soruya. Bakın sevgili arkadaşlar, sekizinci soruda bize şöyle bir soru sormuşlar. Demişler ki altıncı sınıf Türkçe dersine yönelik ilişkin aşağıdaki kavramlardan hangisi çoktan seçmeli maddelerle ölçülebilir demiş. Öncelikle benim şunu bilmem gerekir. Çoktan seçmeli test bir öğretmenin kullanabileceği geleneksel ölçme araçlarından biridir. Çoktan seçmeli testler geleneksel ölçme aracı diye kabul edilir. Ve yine bilmelisin ki bu geleneksel bir ölçme aracı olduğu için sadece ama sadece bilişsel hedef alanlarını ölçebilir. Ki senin aklına bilişsel hedef alanları denildiğinde Bloom'un taksonomisi gelmelidir. Hocalarınız anlatmıştır özellikle program geliştirmede. Bloom'un taksonomisinin basamakları neydi? Bilme, Kavrama, uygulama, analiz, sentez ve değerlendirmeydi. Her zaman deriz ya, bilme ve kavrama bakıldığında alt düzey hedeftir. Uygulama değil ama analiz, sentez ve değerlendirme kesinlikle üst düzeydir. Uygulama verilen örneğe göre çoğunlukla üsttür ama alt düzey örneklerinde görebilirsin. Bu Bloom'un taksonomisidir. Hatta program geliştirmede hocanız size bunun öğrencisi olan Cartfold'un güncellenmiş halini anlatır ama unutma, çoktan seçmeli test geleneksel bir ölçme aracıdır. Sadece bilişsel hedefleri ölçebilir. Yani duyusal ya da psikomotor hedefleri ölçmede kullanılmaz. O yüzden Bloom'un taksonomisine göre çoktan seçmeli testler neredeyse her basamakta etkilidir. Ama sentez basamağı sevgili arkadaşlar, sentez basamağı çoktan seçmeli testlerde ölçülemez. Çünkü sentez demek yeni orijinal ürün ortaya koymak demektir. Yeni orijinal ürünü sen çoktan seçmeli testte ortaya koydurtamazsın. Ama bilme, kavrama, uygulama, analiz, hatta zorlarsan, çoğu yayın bunu kabul etmesi de akademik literatüre geçer. Zorlarsan değerlendirmeyi bile yaptırırsın denir. Ama daha çok hangi basamaklarda etkilidir dersen kavrama ve uygulama bunun en etkili olduğu basamaklar. Fakat şunu bil, sentez dışındaki neredeyse her basamakta kullanılabilir. Bu mantıkla adam bana demiş ki çoktan seçmeli maddelerle ölçülmesi uygundur dediğinde ben şuna odaklanırım. Bilişsel hedef alanlarından olmalı ve bu basamaklardan biri olmalı. Okuma parçalarındaki düşünceleri arkadaşlarıyla tartışır dediğinde sen çoktan seçmeli testte bilişsel hedefleri ölçersin. Tartışma bilişsel hedeflerden değildir. Bunu tartışma dediğin uygulamaya daha çok psikomotor davranışlara ya da duyusal davranışlara hitap eder. Okuduğu parçadaki neden sonuç ilişkisini belirten ifadeleri tespit eder dediğinde sevgili arkadaşım baktığında bu bir dursun, bu bir dursun, döneceğim. Nedenini birazdan anlayacaksın. Okuduğu bir metne ilişkin düşüncelerini savunur. Savunma yine tartışma gibi psikomotor ve duyusal hedeflerle alakalıdır. Argümantasyonu gerektirir, kendini ifade etmeyi gerektirir, karşıyı anlamayı ve karşı karşına kendini anlatmayı gerektirir. Çoktan seçmeli testte bunu yapmazsın. Okuduğu metnin, okuduğu metnin yazarı hakkında bilgi toplamak, araştırma, inceleme gerektirir. Psikomotor ve baktığınızda çoktan seçmeli testte yapamayacağın duyusal becerileri gerektirebilir. Okuma sırasında cümle içerisindeki doğru sözcüğü vurgular. Bu daha çok doğru, yanlış ve kısa cevaplı testlerde yaptırılır. Bu da çoktan seçmeli testlerle ölçülemez. Bu mantıkla bakarsan okuduğu parçadaki neden sonuç ilişkisi belirten ifadeleri tespit eder dediğinde sen seçeneklere çoktan seçmeli teste baktığında aşağıdakilerden hangisi neden sonuç ilişkisini veren bir durumdur dediğinde rahatlıkla bunu çoktan seçmeli bir testte ölçebilirsin. Çünkü baktığında bu bilişsel hedef alanlarından arkadaşlar bir durumdur.
O yüzden unutma, çoktan seçmeli testler geleneksel ölçme araçlarıdır. Bilişsel hedef alanlarında kullanılır. Bloom taksonomisinin basamakları aklına gelmelidir. Sentez dışındaki tüm basamaklarda neredeyse etkilidir. Bundan sonra geldik bir diğer soruya. Şimdi bu sorumuz dikkat ederseniz arkadaşlar bir madde analizi sorusu. Madde analizi sorusu niye dedik? Bak ne demiş? kırk maddelik ki unutma ölçme derslerinde madde soru demek kırk soruluk çoktan seçmeli bir madde kim, bir kimya madde dersi testinden elde edilen veriler alt grup üst grup madde analizine tabi tutulmuş. Madde analizi demek soru analizi demektir. Soru analizi yapılmış. Testin otuz sekizinci maddesi, yani senin anlayacağın tabirle otuz sekizinci sorusu alt gruptaki on beş öğrenciden. Şimdi direkt verileri yaz. Alt grupta kaç öğrenci varmış? on beş öğrenci. on beş öğrenciden kaçı doğru cevap vermiş? onu doğru cevap vermiş. on doğru çıkmış. Sonra bize üst gruptan bahsetmiş. Üst gruptan da on beş öğrenciden beşi doğru cevap vermiş. Bak verilenleri yazdım. Bana bir tane durumla ilgili inceleme yapıldığını, otuz sekizinci soruyla alakalı elimizde üst grup denilen senin anlayacağın tabir ile başarılı öğrenciler ile alt grup denilen senin anlayacağın tabirle başarısız öğrencilerin nasıl davrandığını gösteren veriler vermiş. Ve bana soruda neyi sormuş? Bu maddenin ayırt ediciliği nasıl, zorluğu nasıl? Arkadaşlar bizler bir madde hakkında zorluk kolaylık yorumu yapacaksak unutma P J değerine bakarız. P J diğer bir adıyla madde güçlüğü demektir. Madde güçlüğü denilen P J sana bir soru hakkında zorluk kolaylık bilgisi verir. Yani soru zor mudur, kolay mıdır bunu merak ediyorsan P J'ye bakarsın ve yorum yaparken unutmaman gerekir. P J sıfır ile bir arasında değer alır. Eğer bir sorunun güçlük değeri kırk ile altmış arasında çıkmışsa bu tarz sorulara orta güçlükte denir. altmışın yukarısı çıkmışsa bu tarz sorulara kolay denir. kırkın altında çıkmışsa bu tarz sorulara zor denir. Güçlük sadece zorluk kolaylık bilgisi verir. Sen de bu aralıklara göre yorum yaparsın. kırk altmış aralığı orta güçlüktedir. altmışın yukarısı kolaydır. kırkın altı zordur. Peki P J nasıl hesaplanır? Arkadaşlar sizler P J değerini bulmak istiyorsanız gideceksiniz, incelediğiniz soruda toplam doğru sayısını gideceksiniz arkadaşlar, toplam kişi sayısına böleceksiniz. Bunu yaptığınızda sorunun güçlüğünü bulursunuz. E biz buradan hareketle yapalım. Toplam doğru sayısı beş doğru üst grupta dikkat edersen, on doğru alt grupta. Toplam kaç doğru var? on beş tane doğru var. Sınava giren on beş burada, on beş burada. Toplam otuz kişi var. on beş bölü otuz demek sadeleştirsen, on beşte bölsen bu bir bölü ikiye karşılık gelir. biri iki parçaya ayırırsan bu sıfır elli demektir. biri iki parçaya ayırdın. E sıfır elli kırk ile altmış aralığında kaldığı için demek ki bu sorunun güçlüğü kesinlikle ortadır. Yani senin anlayacağın tabirle cevap ya budur ya da budur. Bakma ne kadar basit, korkmadan yaparsan. P J'yi sordu. Zorluk kolaylık bilgisi dedim. Bulmak için toplam doğru sayısı kişi sayısına bölünmeli dedim. Toplam kişi sayısını, toplam doğru sayısını kişi sayısına böldüm. Bu soru orta güçlüktedir dedim. Bir de bizim R J dediğimiz arkadaşlarım madde ayırıcılığı vardır. Lütfen unutma, madde ayırıcılığının, madde ayırıcılığının diğer ismi sorularda göreceksin madde geçerlik katsayısıdır. Buna bazen madde ayırıcılık katsayısı denir, bazen madde geçerlik katsayısı denir. Bunun görevi bir sorunun kalitesini vermektir. Yani soru bilenle bilmeyeni ayırt edebilmiş mi? Düzeltilmeli mi? Testten çıkartılmalı mı? Bu bilgiyi sağlar. Bunu da bulmak için yöntem şudur. Ayırıcılığı merak ediyorsan gitmelisin. Üst grup dediğimiz başarılı çocukların doğru sayısından gitmelisin. Alt grup dediğimiz başarısız çocukların doğru sayısını çıkartmalısın. Bunu bu sefer de ideali yakalamak için sınava girenlerin tamamına değil, sınava girenin yarısına oranlamalısın. Bak mantık çok basit. Üst grubun doğru sayısından alt grubun doğru sayısı çıkartılır. Kişi sayısının yarısına bölünür. E bakalım. Üst grubun doğrusu beşten. Alt grubun doğrusu onu çıkaracağım. Sınavda toplam otuz kişi vardı. Yarısı olan on beşe böleceğim. Dikkat edersen bu eksi beş bölü on beştir. Bu negatif bir değerdir. E cevap ya bu ya da bu demiştik. Bu pozitif demiş, bu negatif demiş. Demek ki bu sorunun ayırıcılığı negatiftir. Cevap Bursa çıkar. Bu tarz sorularda lütfen ön yargılı olma. Sana madde güçlüğü, sorunun zorluğunu kolaylığını verir. Bunu bulurken toplam doğruyu kişi sayısına bölersin. Ayırıcılık sana sorunun kalitesini kullan gösterir. Kullanmalı mısın, kullanmamalı mısın, düzeltmeli misin? Bunun hakkında bilgi verir. Bunu bulurken de üst grubun doğrusundan alt grubun doğrusu çıkartılır. Sınava girenin yarısına oranlanır. Geldik arkadaşlar bununla alakalı size bugün çözeceğim son sorular diyeceğimiz sorulardan birine. S ve T puanı sorusuna. Bak bize burada elli öğrenci